Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından düzenlenen Siber Zeka Bilgi Yarışması ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri tarafından yoğun ilgi gördü. Siber farkındalığı arttırmak amacıyla düzenlenen yarışmada dereceye girmek için ilkokul öğrencileri yirmi beş soru, ortaokul öğrencileri kırk soru, lise öğrencileri ise elli soruyu en kısa sürede tamamlamak için yarıştı.
Yönetimi, siber zorbalık, ekran süresi yönetimi, dijital ayak izi ve dijital empati gibi eğitimler vermekteyiz. Bu eğitimlerle iyi içerik ile zararlı içerik, güvenli kullanıcı ile şüpheli kullanıcı gibi çevrim içiyken karşılaşabilecekleri riskleri en aza indirip daha bilinçli ve öz denetimli olarak sanal ortamda var olabilmeleri ve bunu sürdürebilmeleri için gereken beceriyi kazandırmaya çalışmaktayız.
İlkokul, ortaokul ve liseler için düzenlenen yarışmaya bir milyonun üzerinde öğrenci katılırken, ilkokul kategorisinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi BİLGİEVİ öğrencisi Meryem Kocatürk ilk yirmi beşe girerek gurur kaynağı oldu.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Marianne Bilgi Evi'ne gidiyorum. Bilgi Evi'nde dijital okuryazarlık ve kodlama derslerine katılıyorum. Siber zeka bilgi yarışmasına katıldım. Hediye için Cumhurbaşkanlığı e, Dijital Dönüşüm Ofisi'ne çok teşekkür ederim.